İçişleri Bakanlığı Dernekler Dairesi Başkanlığı tarafından desteklenen Niğde Aşıkları projesi kapsamında Fertek Hamamı'ndayız. Doğudan merdivenle inilerek yol seviyesinin altında bulunan çift kanatlı, iki yalı pencereli bir kapı ile hamama giriş sağlanmaktadır. Kapı üzerinde yarım ay bir pencere vardır. Kapı soğukluk ve soyunma yerlerine açılmaktadır. Dörtgen planlı bu alanın üzeri kasnaklı, kubbeyle örtülüdür. Kubbe ortasında aydınlanmayı sağlayan fener aralığı yer almaktadır. İçeride soyunma yerleri ve ortada küçük bir havuz vardır. Bu bölümden ılıklığa girilir. Dikdörtgen planlı bu alandan sıcaklık bölümüne geçilmektedir. Göbek bölümden ılıklığa girilir.
Fertek Hamamı'nın sol tarafında Koyunlu Köyü bulunur. Hakim bir tepe üzerindedir. Arka taraf Niğde merkez manzaralı. Fertek Hamamı şu anda bakımsız bir durumdadır. Fertek Hamamı Kumluca ve Hamamlı arasında bulunan 3 tarihi hamamdan biridir. Bu üç hamamda gayrimüslimlerce yaptırılmıştır. Hamamın tarihçesine baktığımız zaman 1852 yılında Sultan Abdülmecid Han döneminde inşaatına başlanmıştır. 1853 yılında inşaatı tamamlanmıştır. Kesme taştan yapılmıştır.
Niğde'de bulunan gayrimüslimlerden Hacı Zambakzade ailesi tarafından masrafı üstlenilmiş, yaptırılmış bir hamamdır.
Dikdörtgen planlı bu alandan sıcaklık bölümüne geçilmektedir. Göbek taşı bulunan bu alan kubbe ile örtülüdür. Halvet odaları, yıkanma bölümleri bulunduğu bu alandan delikle külhana geçilebilmektedir. Sıcaklık dışında tavan düz yapılmıştır. 1957 yılında belediye tarafından onarılıp bir dönem kullanılan hamamın girişinde sonradan eklenen bölümler yer almaktadır. Kapı üzerinde kitabesi vardır. Padişah Abdülmecit döneminde 1852 yılı Haziran ayında inşaatına başlandığı ve 31 Mart 1853 yılında inşaatının tamamlandığı, Fertek'te yaşayan Rum ailelerden Hacı Zambakzade ailesi tarafından yaptırıldığı kitabede yer almaktadır. Fertek Hamamı kitabesinde Şevket Maab Abdülmecit Asr-ı Melkut'inde 1852 Haziran burasında iş bu hamamın inşasına mubasırat olundu. 53 hitamı Mart'ta bu kemalde göründü. Bunun niyetnamesinde metanet gösterenler rahmetli hayrat sahibi Hacı Zambakzadeler. İhyasına iane-i hamam sunanlar rahmetli vatansevici ekser yanı komşular. Turşucuoğlu Silyanos Niliziri mahsusası, Develi Zile'den Sahmuroğlu Yusuf kalfası. Suyunda kudretullah hiç yok yerden gösterdi, şifa sokusunda kalır kimin var ise derdi. Okul vakfolundu salbesal varidatı, uzak etsin Rabbi bundan her türlü kudreti yazılıdır.